Arkadaşlar, bugün sizlerle Türkiye ve İsrail'in savaş senaryosunu yapacağım. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Videomuza geçelim. İlk başta İsrail'in hayalindeki toprağı buydu. Türkiye ile savaş senaryosu yapacağız o yüzden. Ondan da ilk başta İsrail Lübnan'ın başkenti Beyrut'u bombalamaya başladı. Beyrut'u bombaladı. İsrail Lübnan'ın başkentinin Beyrut'unu bombaladığı için Lübnan İsrail'e geçti. Ondan sonra da Ürdün'ü bombalamaya başladı İsrail. Sonra İsrail Ürdün'ü de aldı. Aldığı için de sıradaki hedefi Suriye ve Mısır'dı. İlk başta Mısır'ın Asya toprağını bombalamaya başladı İsrail. Sonra Mısır daha güçlü olduğu için İsrail'den İsrail'i ikiye böldü. Sonra İsrail de atom bombasını Mısır'a attığında Mısır bir şey yapamadı ve aldığı topraklar İsrail'e geçti. Ondan sonra da İsrail Suriye'nin başkenti Şam'ı bombalamaya başladı. Türkiye'de dedi ki İsrail'e, biz her şeyi biliyoruz, saldırıları durdur dedi. Ama İsrail dinlemeyip Suriye'nin başkenti Şam'ı bombalamaya devam ettiği için başkentini de aldı. Sonra Suriye'den de Rakka'yı bombalamaya başladı, Rakka şehrinden. Ondan sonra İsrail Rakka'yı da aldı. Sonra Türkiye bunu görünce Hakkari, Şanlıurfa, Malatya, Hatay gibi şehirlerine bayağı ordu koydu. Çünkü İsrail Irak'tan da geçecek diye Hakkari'ye koydu. Ondan sonra da İsrail ondan sonra Afrin'i bombalamaya başladı. Suriye güçsüz kalmıştı. O yüzden de kısa bir süre içinde İsrail'in hakimiyetini geçmişti. Ondan sonra İsrail'in bir vuruşu Hatay'ı bombaladı. Sonra Hatay İsrail'e geçti. Sonra Türkiye de bunu görünce Afrin ve Rakka'yı bombalamaya başladı. Ama Türkiye'nin kendi toprağı Hatay'ı bombalamak istemediği için de karadan giriş yaparak Hatay'ı aldı. Ondan sonra Afrin'i ve Rakka'yı da aldı. Sonra İsrail de Irak'ın güneyini almayı başardı. Sonra da Bağdat'ı, sonrasında İran başkenti Bağdat'ı bombalamaya başladı. Bombaladığı için de bütün Irak İsrail'e geçti.
Sonrasında da Türkiye Irak, İsrail'e kontrol eden Irak'ın kuzeyini bombalamaya başladı. İsrail başkentini Şam yapmıştı. Türkiye de bunu fırsat bilerek Şam'ı bombalamaya başladı İsrail'den kurtarmak için. Sonra İran kuzeyi ve Şam Türkiye'ye geçti. Sonra İsrail istediği toprakları almış durumdaydı. Son Türkiye'yi durdurmak kalmıştı. Onun için de denizden geçerek Mersin'den görünüyordu bombaladıkları yerler. İsrail de yakından görsün diye Mersin'i bombalamaya başladı. Daha sonra Hatay'ın İskenderun ilçesini de bombalamaya başladı. Daha sonra da Mersin ve Hatay İsrail'e geçti ve Mersinlere zulüm etmeye başladı İsrail. Sonra Türkiye bunu yaptığına da çok sinirlendi ve İran'dan aldığı toprakları aldı. Sonra İsrail de Rakka'yı bombalamaya başladı. Ama Türkiye Rakka'yı kurtardı. Türkiye de Beyburt'u bombalamaya başladı. Hem gemiden hem karadan. Öyle yaptığı için de Beyburt da Türkiye'ye geçti. Ondan sonra İsrail, Kayseri, Maraş, Malatya gibi ülke şehirleri bombalamaya başladı. Daha sonra onlar Ankara'ya geçti. Sonra onlar İsrail'e geçti. Sonra İsrail de Ankara'yı almak için Yozgat ve Konya şehirlerini bombalamaya başladı. Ondan sonra da aldı. Türkiye, İsrail Ankara'yı bombalamaya başladı. Türkiye de bunu görünce başkentini İstanbul'a aldı. Çünkü en iyi kent olduğu için. Sonra İsrail ise eski başkent Ankara'yı aldı. Sonra Türkiye bunu görünce Mersin'e zulüm etmesini bırakmak için Mersin'i aldı. Ondan sonra İskender'ı da aldı. Sonrasında Türkiye Bağdat'ı arıp Kuveyt'i de almaya başlamıştı. Sonra Türkiye İsrail'i Irak'tan kurtarmak için Irak'ın güneyini bombalamaya başladı. Sonra Türkiye aldı. Sonrasında Türkiye ise İstanbul ve İzmir'den büyük ordu çıkarttı ve o büyük orduyla da Konya'yı bombalamaya başladı. İsrail de Ankara'daki büyük ordusunu Kütahya gibi yerleri bombaladı. Ama İstanbul Ankara'dan daha kalabalıktı. Bir de yanına İzmir gelince Konya'yı aldı. Ondan sonra tekrar Ankara'yı vurmaya başlamıştı. Sonra İsrail de çok öfkelendi ve atom bombasını atmaya karar verdi. Ve o atom bombasını da Hakkari'ye atmıştı. Hakkari'ye attığında da Türkiye'nin bazı Urfa, Tunceli, Van gibi yerleri de zedelenmişti. Bir de Suriye'nin Rakka şehrine kadar geldi. İran kuzeyine de geldi. Sonra Türkiye buna baya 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 öfkelendi. Sonra İsrail de buraları alınca atom bombası attığı yerleri Türkiye iyice sinirlendi. Çünkü üç parçaya ayırttı İsrail Türkiye'yi. Sonra Türkiye de İsrail'e atom bombası atmaya karar verdi. Ve o Kuzey Irak'a atarak yine aynı yerler zedelendi. Ondan sonra da Türkiye Mısır'dan aldığı Asya topraklarını bombalamaya başladı. Ondan sonra Türkiye Yozgat'ı aldı. Sonra Türkiye Mısır topraklarını aldı ve atom bombası attığı yerleri de geri geri düzeltip tekrar Türkiye aldı. Sonra Türkiye de kendi topraklarını kurtarmak için Kayseri'yi alıp Maraş'ı aldı. Kendi topraklarını kullandıktan sonra da Türkiye Arabistan'ın kuzeyini bombalayarak Arabistan'ı aldı. Ondan sonra Ürdün'ü aldı. Sonra Türkiye savaş bitti diyerek İsrail'in tamamını aldı. Türkiye çok zor bir savaş beklemişti. Ama yine de yenmişti İsrail'den daha güçlü olduğu için. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Türkiye'den başkent İstanbul oldu. O zaman herkese bay bay.